Bizlerden daha iyi bu konuları biliyorsunuz. Ne kadar milletvekili olsak, ne kadar mecliste bunları söylüyor olsak da bu tür toplantılara bu dönemde katılabilen herkes en az bizler kadar bu işlere vakıftır diye düşünüyorum. Bir anlamda tekrarmış gibi olacak ama affınıza sığınıyorum. Önce TİMOB'a ilişkin bir iki sözüm var. Demin vekil arkadaşımız bu dönemi tarif ederken bir demokrasi bloğunun oluşması gerektiğini ya da içinde bulunduğu duruma karşı, içinde bulunduğumuz ülkenin içinde bulunduğu duruma karşı bir direnişin olması gerektiğini ifade etti. Ve bu anlamda elbette siyasi partiler var. Elbette bizler onu dile getiriyoruz ama bu damarları besleyen ya daha doğrusu bu anlayışı besleyen kanallar var, damarlar var. Onların içerisinden bir tanesi de meslek odaları. Ama baktığınızda sivil toplum örgütleri bunun yanında. Yani kamu özelliği olanın dışında STK'lar var, dernekler var ama baktığınızda bu bile bu dönemde maalesef iktidarın himayesi altına, yörüngesi altına girmiş durumda. Hatta bu amaçla dernekler açılıyor. Hatırlayın o dönemleri, bir örnek olsun diye söyleyeyim. İşte analarımız ağlamasın diye bir politika söyleminde başlıyor Tayyip Erdoğan. Hemen arkasına belki aynı gün bir bakıyorsunuz bir dernek ya da bir STK kuruluşundan birileri ya da iş dünyasından insanlar, evet analar ağlamasın. 3 gün sonra AKP'nin sık sık yaptığı gibi bu politikayı değiştirdiğinde aynı kişiler, aynı insanlar, aynı isimler, aynı kuruluşun temsilcileri aynı söylemde bulunuyor. Bu sefer de kandili yakalım, böyle olmaz diye bir anda bir söylediğini bir ertesi gün bir başka bir söylemde başlayabiliyor. Daha ileri gidelim, milliyetçiliği ayaklar altına aldık dediğinde bile Tayyip Erdoğan'ın yine o kuruluşlar aynı söylemlerde bulunuyor. Yani sistem öyle bir hale gelmiş ki kendi STK'sını kurar hale geldi. Oda başkanının ifade ettiği düzlemin çok ötesinde başka bir düzleme sokulmuş. O anlamda TİMOB tüm bu baskılara rağmen, tüm bu yıldırmalara rağmen, tüm bu dönüştürmelere rağmen direnmeye devam etmiş. Her zaman da bu varlığını devam ettirmiş. Sadece iktidar açısından söylemiyorum. Çevreye ilişkin, kente ilişkin de bu söylemlerde bulunmuş bir kuruluş. O yüzden burada olmaktan son derece mutluyuz. Onu ifade edelim. TİMOB bu açıdan çok kıymetli. İşte Tabipler Birliği gibi birkaç nadide örgütten bir tanesi. İkincisi de makine mühendislerine ilişkin bir şey söyleyeyim. Sevgili başkanım burada, kendisi makine odasında görev almış bir makine mühendisi. Bizim Büyükşehir Belediye Başkanımız da keza makine mühendisi değil mi abi?
Yani sizde de vardır da bizimkiler bayağı bir kallavi yani. Adana'da Cumhuriyet Halk Partisi'ni yönlendiren kadrolarda sizlerin arasından çıktı. Bu anlamda da sizlere müteşekkiriz. Siyasete ilişkin bir iki şey söyleyeyim çok uzatmadan. Bir siyasal çöküntü yaşıyoruz. Yani ekonomik afet var diyoruz ya. Evet, ekonomik afet var. Hiç olmayacak şeyler yaşanıyor ülkede. İnsanlar kredi kartı öder gibi elektrik faturası ödüyor. Ya da işte 1000 lira, 1200 lira emekli maaşı alanlar bir anda 2500 lira alt limitle emekli maaşı almaya başladı. İnsanlara iki katına asgari ücret arttı, iki katına emekli ücretleri arttı gibi söylemler hemen aynı gün siyasi etik dışında ahlaksızca, yani açıklamanın yapıldığının ertesi günü, yani saat olarak gün artmıştır ama saat olarak bir günü geçmeden bu ülke zamlarla karşılaştı. Aldığı maaşın, yani aldığı zam oranının daha fazlasını elektriğe, doğalgaza, mazota öder hale geldi. Bu ekonomik çöküntünün yanında siyasi buhran da çok fena. Yani bunlara sebep olan asıl şey, yani bugün olmasa yarın, yarın olmasa öbür gün olmasına vesile olan şey partili cumhurbaşkanlığı sistemi. Yani biz aslında ekonomiden bahsederken, hukuktan bahsederken, basının içine düştüğü çukurdan bahsederken her seferinde de bu partili cumhurbaşkanlığı sistemini de anlatmamız gerekiyor. Makine çalışmıyor çünkü. Makine çalışmadığında mutlaka bir yerden hata verir. Makine bugün hata vermez, yarın verir. Ama sonuçta bu işin gitmeyeceği açık. Bugünkü sistemde eğer bizler Cumhuriyet Halk Partisi işte 6 partiyle bu akşam Genel Başkanımız bir araya gelecek. Buraya kadar bizler gidebiliyorsak, gidiyorsak şayet bunun sebebi partili Cumhurbaşkanlığı sistemidir. Bugün ülkeyi savunacak, daha doğrusu eğer bir haksızlığa uğrayan bir insan var ise şayet bunu savunacak bir mekanizma kalmamıştır. Freni olmayan, denetimli olmayan bir sistem. Doğal olarak da bu sistem bizleri hem ekonomik anlamda hem hukuksal açıdan hem de güvenlik açısından zor durumda bırakıyor. Önümüzde bir seçim var. Bu seçimlere ilişkin HDP milletvekili burada bir açıklama yaptı. Yaptığı açıklamaya biz de aynı şekilde katılıyoruz. Biraz sonra Müzeyyen Vekilim bir önceki yerde yaptığı konuşmadan esinlenerek söylüyorum. Ülkenin üretimi noktasında geldiği noktayı anlatacak.
Yakın zamanda işte Ali Babacan buradaydı, diğer partinin genel başkanı. Bunların hepsinin söylediği özünde bu partili cumhurbaşkanlığı sistemini değiştirmeye yönelik. O açıdan bu seçimlerde insanlar kendi içindeki tartışmalardan, içinde bulunduğu durumun ötesinde bu seçimlere kendini motive etmek durumunda. Aksi takdirde maalesef biz de geleceği bir Türkiye bırakamayacağız. Ancak Tayyip Erdoğan'ın bir ülkesi haline gelecek. O vesileyle bu dirençle, bu inançla hepimizin birlikte olduğuna inanıyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum. Yeni yönetime de başarılar diliyorum.